Diyanet Aile Dergisi, insanı, aileyi, toplumu ilgilendiren önemli kapak konularıyla her ay okuyucusuyla buluşuyor. Ayrıca biz bize dini, ahlaki sohbetler, hayatın içinden öğretici sahneler, kalbe dokunan hikayeler, uzman isimlerle söyleşiler, ilham verici ebeveyn deneyimleri, geziler, günceler, kitap tanıtımları ve birbirinden keyifli pek çok yazı Diyanet Aile Dergisi'nde. Kadın erkek, genç yaşlı, yediden yetmişe herkese hitap eden nitelikli ve dopdolu sayfalar sizi bekliyor. Güvenle alın, huzurla okuyun. Satın almak veya abone olmak için yayınsatis nokta diyanet nokta gov nokta tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz.